Heh. Şükrü?
He.
Bu ne be?
He. Nurhan koç getirince Zarp Bey de bunu aldırdı bana.
Aa, ne oldu? Zarp Bey hani Nurhan Bey'i damat yerine koymuyordu? Birdenbire kıskanıverdi belli.
Zarp Bey onu ezer, ezer de geçer. Böyle portakal püresi gibi ezer vallahi. Şş, ben sana bir şey söyleyeyim mi Meryem? Bugün var ya Zarp Bey cüzdandan bir çıkartışta bir boğa parası çıkarttı. Kız iki yüzlük banknotları ben yeni gördüm. Gerçekten varmış kız, efsane değilmiş kız.
Tamam Şükrü, tamam fazla konuşma. Sen bunu doğru düzgün bağladın mı onu söyle. Sonra kaçacak maçacak biz arkasından koşacağız.
Bir şey olmaz ya. Ben bunlarla büyüdüm kızım. Bunlar ne var? Boğacık bu. Bunlar büyüklerini gördüm.
Belli canım sen onların arasında büyüdün. Hadi kolay gelsin.
Şşt. Hey. Şşt.
Ya bir traktör sesi mi duydum? Geliyorlar galiba.
Yok hayatım. Onlarınkisi traktör değil. Böyle karpuz kamyonu.
Ya ben babacığım isterseniz ben bir bakayım yani.
Geldiler herhalde. Hadi karşılayalım biz. Tamam. Tamam.
Nurhan Bey, o koçun alnındaki ne?
Altın efendim.
Altın. Demek sizin koç süsüne düşkün. Bir ruj falan da sürseydiniz keşke.
Nurhancığım, koç ne olacak?
Anne ne olacak? Burada duracak ya. Salonuna götürecek halimiz yok ya.
Serpil, ya koçun alnına altını niye taktılar ki bunlar?
Acaba bizim de bir takı takmamız gerekiyor mu koça bir tane?
Bizde böyle adet yoktur ama eğer gerekirse takarız tabii yani.
Ay efendim ayakta kaldık. Lütfen buyursunlar. Buyurun.
Buyurun, buyurun efendim.
Buyurun.
E, geçiyorum ben.
Nerede benim boğa Şükrü?
Arka bahçede bağlı efendim, sorun yok.
Güzel güzel. Ya bu koç da benim boğanın yanında bayağı bir zavallı duracak ha.
Gerçekten öyle duracak ama efendim. Nurhan Beyler biliyorsunuz koça altın takmışlar. Sizinki boğa biraz aksesuarsız olacak ama artık ne yapalım öyle olsun.
Hakikaten niye takmışlar buna böyle?
Adet efendim, adet hep takılır.
<laughs> Ya bırak Allah'ını seversen, Asya eski köye yeni adet getiriyorlar ya.
Ben bilmiyorum ama hani size de şöyle bir beşi bir yerde bir bilezik falan yakışır yani.
Ya saçma saçma konuşma Şükrü. Bayram günü ben nereden bulayım şimdi altını?
Efendim altın gibi dostunuz var, Şükrü var efendim.
Ya nereden bulacaksın? Ya bırak Şükrü ya.
Siz bana söyleyin, ben toprağa kazar altını çıkartırım ve saf hale getiririm onu.
Ya saf saf konuşma Şükrü. Nereden bulacaksın?
Ben bulurum diyorum.
Tamam. Madem bulurum diyorsun, o zaman al şu parayı. Al şu parayı. Bana birkaç tane bilezik al, şöyle boğanın boynuzlarına tak, tamam mı?
Tamam efendim.
Hadi koş Şükrü. Hadi Şükrü.
Çirkin.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.